Efendim şimdi de bu yazın makyaj trendlerini konuşacağız. Özellikle gelin olacak kızlar varsa ekranları başında kalsınlar. Çünkü gerçekten zorlu bir pandemi süreci geçirdiniz biliyorum. Düğünler ertelendi ama artık tekrardan yapılmaya başlandı. Akıllarınıza soru işaretleri varsa bu yaz nasıl bir makyaj yapmalıyım, düğünümde nasıl güzel görünmeliyim diyorsanız makyaj sanatçısı Katibe Aydın bugün bize güzel bir şekilde de gösterecek nasıl yapacağını. Hoş geldiniz.
Evet, bugün hoş buldum.
Nasılsın?
İyi, nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi efendim bir modelimiz var. Bu modelimizde sevgili Katibe Aydın güzel bir şekilde önce bir yaz makyajı yapacak.
Evet.
Sonra bu yaz makyajını gece makyajına çevirecek. Yani aslında çok ufak bir dokunuşla, değil mi Katibeciğim? Çok ufak bir dokunuşla Katibe bir anda makyajı gece makyajına çevirecek. Hadi bakalım, heyecanla seni bekliyoruz. Seni izliyoruz.
Başlayalım.
Bir yandan da ben sana sorularımı ileteceğim. Bu arada siz de hoş geldiniz.
Tamam.
Hoş bulduk.
<laughs> Modelimize de merhabalar
Aynen.
Merhaba.
dedikten sonra Katibeciğim sen makyajını yapmaya başla. Ben de sana bu yazın makyaj renklerini sorayım.
Tamam, başlayalım o zaman. Önce biz tenini hazırlamıştık.
Hı hı.
Tekrar üzerinden bir geçeceğim.
Güzel. Önce ten makyajımızla başlıyoruz o zaman.
Önce ten makyajıyla başlıyorum.
Hı hı.
Bazen göz makyajıyla da başlayabiliyorum. Burada önemli olan ilk baştaki renk eşitliği, kaşların düzenliliği. Kaşları ben net gördüğüm zaman makyajı daha iyi başlayabiliyorum. En azından yüzdeki ifadeye göre renk tonlarını seçebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz.
Hı hı. Peki yazın ıslak bir makyaj mı, mat bir makyaj mı tercih etmeli gelinler?
Yazın ıslak makyajı tercih ediyorum. Hem daha güneşten kızarmış, daha ıslak ıslak duran, tam yaza uygun ıslak makyajlar daha çok tercih ediliyor.
Hı. Şimdi Katibe sen bir yandan makyajı yaparken özellikle şimdi gelinlik çok özel bir şey.
Evet.
Zaten gelin yeteri kadar aslında işte parıltıların, pulların içerisinde de olsa sadelikten yana olmalı değil mi?
Evet. Evet, gelinin saflığı.
Değil mi?
Evet.
Gelinin hani makyajı değil, gelinliği değil, o temiz yüzü ön plana çıkmalı. Bu yüzden de makyaj çok önemli.
Evet. Aynen.
Hangi tonları öneriyorsun?
Genelde pudra, bebek pembe renkleri, o tarz renkler kullanıyoruz.
Hı hı.
Kirpikler yoğunlukta olduğu zaman çok koyu bir makyaja kaçmayı ben tercih etmiyorum. Benim gelinlerim de sade makyajları seviyorlar ki bu sene birkaç senedir olduğu gibi genelde gelinler sade makyaj tercih ediyorlar ve daha güzel, daha doğal duruyor bence.
Daha pırıltılı, ışıl ışıl farlar favori mi?
Farlar. Onlar da yine tabii ki onlar olmazsa olmazımız parlak bir makyaj.
Hı hı.
Yine gözde de yine bebek, pembeye kaçış ve inci parıltıları çok tercih ediliyor.
Şimdi hangi tonları tercih edeceğiz modelimizde?
Şimdi yazın genelde bronz makyajlar, daha kahverengi, güneşten sanki yanmış da kızarmış görüntüleri oluşuyor.
Hı hı.
Ben şimdi açık bir kahveyle başlayacağım. Önce gözümdeki baz rengi oluşturacağım.
Hadi bakalım.
Önce bir baz rengi sürüyor sevgili Katibe.
Evet.
Katibe, gelinler ne kadar zaman önce seninle iletişim kurmalılar?
Genelde düğün tarihinden sonra, düğün olacağı mekanın tarihi belli olduktan sonra bizlerle iletişime geçmeleri daha sağlıklı olur.
Hı hı.
Çünkü koronadan, pandemiden de çıktık. Ee, düğün salonları, düğün mekanları da açılmaya başlandı. İnanılmaz talep oldu çünkü herkes erteledi biliyorsunuz.
Değil mi?
Şimdi açıldığı için inanılmaz bir talep var.
Değil mi?
O yüzden mekan tarih belli olduktan sonra direkt iletişime geçmelerini tavsiye ediyorum.
Şimdi gelinlik makyajı etkiliyor. Peki mekan etkiliyor mu?
Evet.
Yani bir saray düğünü olacaksa daha ağır bir makyaj mı yapmalılar yoksa daha da sadeye mi kaçmalılar?
Şimdi saray makyajlarında hafif daha ağır makyajlar tercih ediliyor.
Hı hı.
Mekanın verdiği ağırlıktan kaynaklı. Ama kır düğünleri, açık alanda olacak düğünlerde daha hafif. Yani sanki gelin kendi makyajını yapmış da çıkmış gibi.
Çıkmış gibi.
Daha doğal duruyor, evet.
Saçlar da öyle olmalı değil mi? Daha böyle dağınık, biraz daha uçuş uçuş, daha doğal.
Aynen, sanki kendi toplamış, taramış ve çıkmış gibi. Yani sanki iki gün önce yapmış, kalmış, daha doğal bir görüntü oluşturuyor.
Peki gelinler gelin makyajından önce ciltlerini, o tenlerini nasıl hazırlasınlar? Çünkü tenin bebeksiliği çok önemli.
Evet.
Makyajı çok etkiliyor. Ten eğer iyi değilse istediğin kadar dünyanın en güzel makyajını yap, iyi durmuyor.
Maalesef iyi durmuyor.
Temiz durmuyor.
Aynen. Herkesin de söylediği gibi öncelikle bol bol su içmelerini tavsiye ediyorum. Mümkün olduğunca düğünden birkaç ay önceden cilt bakımı tavsiye ediyorum ki cildimiz daha temiz olsun.
Hı hı.
İstediğimiz görüntüye ulaşabilelim.
Bu çok önemli.
Evet.
Özellikle düğünden önce cilt bakımlarını yaptırsınlar. Belki tam düğün makyajından bir gün önce peelinglerle bir ölü deri temizliği yapılabilir. İyi bir nemlendirici baz öneriyor musun?
İyi bir nemlendirici baz. Genelde herkesin evinde olan nemlendiricileri öneriyorum.
Hı hı.
Ben zaten düğün makyajına başlamadan, makyaja başlamadan önce peelingle e, eğer pütürlü bir bölge varsa temizliyorum.
Hmm. Ha, sen yapıyorsun o görev.
Mutlaka.
O görev sende.
İhtiyaç varsa ki genelde makyajdan önce ihtiyaç oluyor. Ne kadar iyi olursa olsun. Bazen stresten de sivilceler çıkabiliyor.
Değil mi?
Evet, stres kaynaklı maalesef olabiliyor.
Ama sen kapatıyorsundur onları makyajla. Hemen sihir.
Kapatıyoruz. Aynen öyle.
Şimdi ne yaptık? Farımızı sürdük. Şu anda ne yapıyorsun?
Farımı sürdüm. Şimdi herkesin evinde uygulayabileceği kolay bir şey de göstereceğim. Gözleri ben biraz daha çekmek istiyorum.
Hı hı.
Çekik görüntü daha kolay oluyor. Herhangi bir fırçayı şöyle tutarak
Hmm, değişik bir teknik.
şuradan yukarı doğru uygulayabiliyorum. Gördüğünüz gibi altta temiz de bir görüntü oluştu.
Hı hı.
Bunu herkes evinde kendi kendine uygulayabilir.
Aslında iki tane fırçayla makyaj yapıyorsun Katibe şu anda.
Evet.
Hepimizin evde yapabileceği gibi bir makyaj değil mi?
Evet.
Yine böyle toprak tonları, hafif bakır kahveler.
Aynen. Bunda bronzer kullanıyorum.
En sevdiğim tonlar.
Hafif kahverengi.
Hı hı.
Bronzer olarak yanakları da kullandığımız, kontür denilen işlemin de yapıldığı, aslında herkesin evinde olan malzemeler birkaç renkli Yaz makyajını uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Evinde olan. Çok pahalı malzemelere de gerek yok aslında.
Gerek yok. Hiç gerek yok.
Ne yaptın? Bir tane kontür için kullandığın ürünü şu an bir göz makyajı yapmakta kullanıyorsun ve belki cilt gölgesinde de kullanacaksın değil mi aynı şeyi?
Evet. Gölgeledim. Aynen. Burun küçültme, yanak küçültme, yanakları ortaya çıkarma, alını büyütme, küçültme, onları da kullanıyoruz.
Hı hı.
Şimdi ben kahverengi bir kalemle şuraya, en korktuğumuz uygulama aslında bu.
Hı hı.
Nasıl yaparım? Acaba bulaştırır mıyım? Şöyle hafif kalemi atıyorum.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
Aslında çok iyi bir çizgi çekilmesine hiç gerek yok.
Hiç gerek yok. Eğer olursa ben onu da göstereceğim.
Hı hı.
Bir dağıtma fırçasıyla.
Dağıtıyorsun.
Aynen bunu dağıtıyorum. Burada gözü biraz daha yukarı çektim. Oldu ki benim kahverengi boyam kaçtı aşağı doğru.
Hı. Ne yapacağız?
Herhangi kulak çubuğuyla bunu direkt şöyle makyaj temizleyici, e, gözaltı kapatıcısı diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onunla şöyle attım mı direkt burayı temizleyecek zaten.
Ha.
Orada çok tatlı kahverengi bir görüntü oluşturdum.
Hı hı.
Diğer göze de uygulayacağım.
Hadi bakalım. Hiç korkmasınlar diyorsun sen. Direkt bronz bir kahve herhangi bir kalemle, göz kalemiyle tabii ki.
Aynen. Aynen öyle. Evet.
Gelişi güzel bir çizgi çekip onu sonrasında bir fırça yardımıyla dağıtıyorsun.
Aynen.
Bu gözleri daha mı böyle çekik gösteriyor?
Evet. Evet. Gözleri hafif daha çekik. Bu sene tilki e, trendi de ortaya çıktı. Gözler daha çekik, daha kısık.
Tilki trendi.
Tilki trendi, evet.
Yani çekik gözler mi?
Çekik gözler, evet.
Ay biz gözlerimizi büyük göstermeye çalışıyoruz. Herkes çekmeye mi çalışıyor?
Yani her sene trendler değişiyor biliyorsunuz.
Değişiyor. Evet değişiyor.
Evet. Tilki gözden bahsedeceğim.
Hı hı.
Burada normalde gözümüz her tarafını sürüyoruz, bütün kirpiklerimizi.
Hı hı.
Buradaki e, tüyo sadece şu kanat bölgesine geçmek.
Ha, şimdi bir dakika yine bir tüyo geldi efendim katibeden.
Gözünü açabilirsin.
Diyor ki eğer ki yine gözleri çekik göstermeye devam edeceksek sadece kirpik dibine sürün diyor rimeli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ha, diğer tarafı sürmeyeceğiz.
Hayır.
Aa, çok değişik tüyoların var senin katibe.
Yukarı bak.
Bak hiç bilmediğim şeyler öğreniyorum. Ekran başı da şu an merakla çıkacak sonucu bekliyor. Modelimiz halinden gayet memnun görünüyor şu anda. Bakalım beğenecek mi en sonunda çıkan görüntüyü.
İnşallah.
Peki sence cildimize nasıl bakmalıyız katibe?
Her zaman dediğim gibi su. Su içmeliyiz. Asla makyajla yatmamalıyız.
Aa, bu çok önemli bir şey gerçekten.
Asla makyajla yatmıyoruz.
Geldik yorgun argın bir yemekten, bir kına gecesinden.
Her gün cildimize, evet yatıyoruz.
Yatıyorlar <laughs> makyajla.
Yani ben diyorum ama bazen biz de yatabiliyoruz yorgunluktan.
Ben asla yatmam.
Güzel.
Ölsem yatmam yani.
Süper.
Gerçekten o konuda
Örnek olacak bir davranış.
teşekkür ediyorum. Yok, iyi hissetmiyorum kendimi.
Doğru.
Yani iyi hissetmiyorum. O da çok önemli. Uygun temizleyicilerle, nemlendiricilerle cildi güzelce besleyip makyajlarını çıkarıp uyumaları çok önemli.
Evet. Yastık kılıflarını da genelde beş günde bir değiştirmemizi öneriyorlar.
Kesinlikle. Sivilceli ciltlerde iki günde bir.
Aynen. Çünkü o da tetikliyor maalesef.
Değil mi?
Cildimizle çok uğraşmayacağız. Siyah noktaları gördük, sivilceleri gördük, sıkmayacağız.
Bakıma gideceğiz.
Bakıma gideceğiz. Çünkü biz sıktığımız zaman dağılıyor. Yani bir taneyi de oluyor üç tane.
Ya bu çok önemli bir bilgi.
Maalesef onları aynen öyle.
Olsun hele ki efendim düğün zamanları o stresten ciltler atıyor. Aman dikkat, düğün zamanı sivilcesi yayılmış bir şekilde gelin olmayı kimse istemez çünkü.
Kimse istemez.
Hiç oynamayın çıktığı zaman.
Hiç oynamayacağız. Şimdi dudağını renklendireceğim biraz.
Hı hı. Dudak tonlarında yine bir kalem mi kullanıyorsun Katibeciğim?
Aynen doğal yaz makyajı olduğu için doğala yakın.
Hı hı.
Sanki kendi rengiymiş, rengiymiş gibi yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Dudak rengine yakın. Nude diyoruz buna.
Senin dudağındaki de güzel ama.
Benim dudağımdaki <laughs> hafif pembemsi nude renkleri ben de çok seviyorum.
Biraz şeftali tonuna. Ben çok severim o tonları.
Ben de severim.
Çok da güzel oldu. Peki.
Kalemi sürüyorum.
Şimdi bu normalde bir dışarı normal zamanda herhangi bir işte gün içerisinde davete gitme makyajı değil mi?
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ha, daha rujumuz da var.
Evet, aynen öyle. Ruju hafif çekeceğim.
Hı hı.
Şöyle bakın. iki üç defa donduruyorum, dokunduruyorum.
Hı hı. Bayağı da evet dokundurdun gerçekten, azıcık sürdün.
Evet. Şöyle hafif dağıtıyorum.
Hmm. Pamuklu çubukla.
Kalıplaşmış bir görüntü istemiyorum ben. Kalıp kalıp görüntü hiç sevmiyorum.
Hı hı.
Daha doğal durması açısından. Bu yazlık görüntüyü tabii ki turuncu bir allıkla tamamlayacağız.
Hadi bakalım. Ben severim şeftali tonlarını.
Evet.
Renklenir şimdi o cilt hemen.
Şimdi gülümseyeceğiz.
Nasıl doğru allığı süreceğiz? Bazen allığı da yanlış sürüyoruz aslında. Şöyle buluyoruz. Nasıl doğru olmalı tekniği?
Gülümseyeceğiz. Gülümsediğimizde çıkan elmacık kemiklerimizden şakaklara doğru hafif dağıtacağız. Bazen ilk koyduğumuzda ürünü fazla kalabiliyor.
Hı hı.
O yüzden fırçanın ters ve temiz tarafıyla şöyle temizleyeceğiz.
Ha, o da püf nokta.
Evet.
Bak güzel tabir.
Yazın ben böyle hafif burna dokundurmayı da çok seviyorum.
Modelimiz birazcık güneşte yanaymış. <laughs>
Şu an biraz yanmış gibi duruyor sanki.
Şu an evet, senin yaptığın makyaj öyle ama normalde bembeyaz kızcağız.
Evet, yanmadı. Yanmayı sevmiyor galiba.
Şimdi bu bizim gündüz herhangi bir yazın davet makyajımız.
Hafif. Aynen herkesin yapabileceği, aynen evden çıkarken yapabileceği, çıkabileceği çok basit ve günlük bir makyaj.
Dışarı çıkarken. Hı hı.
Biz şimdi bu makyajı gece makyajına çevireceğiz.
Şimdi dedin ki sadece tek bir dokunuşla gece makyajı yapacağım. Nedir o dokunuş?
Kirpik.
Aa, çok severim.
Takma kirpik.
Çok severim.
Ben de çok severim.
Çok severim.
O yüzden gözümüze,
Bakayım. Gayet güzel. Arkadaşlarla buluşmaya böyle güzel bir şekilde gidilir.
evet.
Şimdi ne yapacağız? Onu gece makyajına çevireceğiz. Bir kirpik dokunuşuyla.
Hı hı.
Benim de gerçekten makyajda aslında en sevdiğim şey.
Evet. Evet, hanımlar evde kendileri takmak, takmak istiyorlar fakat zorlanıyorlar.
Hı hı.
O yüzden ben burada uygulamalı da göstermek istiyorum.
Aa, hadi bakalım. Efendim evde kendi kirpik, eğer takma kirpik kullanmak istiyorsanız ve kendi takma kirpiğinizi takamıyorsanız sevgili Katibe Aydın bunun evde nasıl kendiniz takabileceğiniz yöntemini şimdi sizinle paylaşacak.
Evet.
Uygulamalı olarak da kendisi gösterecek. Ne yaptı? Yapışkanı çok hafif değdirdin gerçekten.
Çok hafif bırakıyorum. Çok hafif. Hatta çok olduysa silebilirsiniz. Hiç önemli değil. Çok hafif sürüyorum.
Hı hı.
Ve yirmi saniye gibi bir süre bekletiyorum. Çünkü direkt ilk koyduğunuz zaman yapışmaz. Bu dondacak, donacak. Ondan sonra direkt oturacak.
Hmm.
Ben bunu sürdüm. Bir on beş yirmi saniye bu şekilde bekliyorum.
Belki de en büyük yanlış orada yapıyoruz biz.
Evet, aynen.
Direkt yapıştırmaya çalışıyoruz.
Direkt yapıştırıyoruz ve yapışmıyor.
Yapışkan dağılıyor.
Evet. Şimdi gözünü kapatmanı isteyeceğim.
<laughs> Direkt kirpik dibine.
Direkt kirpik dibine.
Aa, kirpik de çok güzelmiş.
Şimdi gözünü açma.
Ne kadar bekleyecek kuruması için?
Kurusun. Ya yine bir on beş yirmi saniye yeterli olacak ki göze otursun.
Hı hı.
Şimdi bak.
Şimdi diğer gözümüzü takıyoruz. Yine yapışkanımızı yaklaşık yirmi saniye kadar beklettik.
Bunu bakın kirpik dibine doğru ittiriyorum.
Hı hı.
Kendi kirpiğimmiş gibi oturdu.
bir iki dakika kadar.
Gözümüz, evet, gözümüz kapalı bunu yapıştırdığımız için gözümüzü açarken alttaki kirpiğe yapışmış olabilir.
Hı hı.
Panik yapmıyoruz. Gözümüzü rahatça ufak ufak açıyoruz.
Hı hı.
Alttaki kirpik yapıştırıcısını temizliyoruz ve düğüne mi gidiyoruz artık, eğlenmeye mi gidiyoruz bilmiyorum. O size kalmış bir şey.
Şimdi ben merak ediyorum, o bir gözlerini açsın modelimiz de o son görüntüsünü göreyim diye bekliyorum. Peki mesela hani kirpiği taktık, davete de gideceğiz.
Şimdi
Hemen bir ruju değiştirmeyi ya da parlak bir parlatıcı desteği sunmayı düşünüyor musun? Yapalım mı öyle bir şey? Davet makyajında şöyle bir de bir parlatıcı mı geçsek?
bir parlatıcı geçebiliriz.
Öneriyor musun? Hani yazın biraz böyle seviyoruz ya o ıslak görüntüleri, glossları.
Gloss. Evet ama yanımda yok.
<laughs> Tamam, yapabilir o zaman izleyicilerim.
O tamamen isteğe bağlı. Rujun rengini değiştirebilir, alnın rengini değiştirebilir.
Hı hı.
Şimdi ben makyaj gece boyunca suratımızda kalsın diye transparan pudra geçeceğim.
Aa, bu da önemli bir dokunuş.
Evet.
Biraz transparan pudradan korkuyoruz ama matlaştırır mı bizi yoksa makyajı mı sabitler?
Renkli pudralar e, matlaştırır.
Hı hı.
Renksiz pudralar sabitler. Terlediğimiz bölgeleri sürüyoruz ki makyaj sabitlensin diye bakın burun kenarlarına alnına sürüyorum.
Hı hı.
Dudak üstü, bakın çene yaparken dahi terliyoruz.
Hmm, evet.
Şöyle burun, burun kenarlarına yapıyorum.
Senin sürdüğün renksiz bir pudra. Dolayısıyla sadece sabitleyecek.
Renksiz transparan pudra tamamen makyajı sabitlemek için yaptığı uygulama.
Hı hı.
Şimdi açabilirsin.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Aa, yapışmadı alta değil mi?
Altı yapışmadı.
Bakayım.
Bak.
Ay çok yakıştı kirpiğe.
Buradan biz nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim? <laughs> Yemeğe gidelim önce.
<laughs> Yemeğe gidiyoruz.
Çok güzel oldu. Kirpik nasıl değişik bir hava kattı değil mi?
Kirpik, büyük bir kirpik takmaya da gerek yok.
Hı hı.
Tamamen kişiye kalmış.
Ne istiyorsa.
Diplere takabiliriz. Tekli uygulamalar da doğal durabiliyor. Bazen hani ağırlık yapıyor bende, çok büyük sevmiyorum diyen gelinlerime de tek evde de herkes yapabilir. Aslında çok basit bir uygulama. Sadece korkmadan tabii ki en başta yanlış yapabiliriz. Düzelteceğiz. En başta pratik ola ola elimiz alışacak.
Çok da güzel oldu. Peki kontür makyajın olmazsa olmazı mıdır?
Kontür makyajın olmazsa olmazı değil. Çünkü e, kontür gelinlerde ben daha çok öneriyorum.
Hı hı.
Günlük zamanlarda önermiyorum.
Önermiyorsun.
Çünkü yapay duruyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel oldu.